Merhaba, İşte Gündem'e hoş geldiniz. Bu hafta yine sizlerle birlikte hem piyasalara hem de yatırım fonları dünyasına birlikte göz atalım. Öncelikle ekonomik takvimle başlayalım. Perşembe günü yurt içinde enflasyon verisi açıklanacak. Aylık olarak 1,65 seviyesinde gelmesini bekliyoruz. Bu da yıllık enflasyonun yatay kalması anlamına geliyor. 24 Temmuz'daki Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı öncesinde oldukça önemli bir veri. Yurt dışında ise PMI verileri açıklanacak. Hem imalat hem de hizmet verilerini yakından takip ediyor olacağız. Euro bölgesinde ise enflasyon, Amerika'da ise tarım dışı istihdam verileri yakından takip edilecek. Yatırım fonları sektör büyüklüğü 6,1 trilyon lira seviyesine ulaştı. Getirilere göz attığımızda ise jeopolitik tansiyonun azalmasıyla birlikte hem Borsa İstanbul'un hem de devlet iç borçlanma senetlerinin üst sıralarda yer aldığını görüyoruz. Bizden haberlere de bir göz atalım. İş Portföy 3. Serbest TL fon başladı. TEFAS'a açık olan bu fonumuz sadece nitelikli yatırımcılar tarafından alınabilir. Yatırım olarak yalnızca Türk lirası varlıklara yatırım yapacaktır. Diğer fonumuz ise İş Portföy 2. Kısa Vadeli Borçlanma Araçları TL fonumuz 7 Temmuz günü TEFAS'ta işlem görmeye başlıyor. Yeni fonumuz kısa vadeli borçlanma araçlarına yatırım yapacak olup ortalama vadesi 25 ile 90 gün arasındaki likiditesi yüksek, kısa vadeli hem devlet hem de özel sektör borçlanma araçlarına yatırım yapacaktır. Bu haftanın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Bizi resmi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.